Şimdi Kerimcan Durmaz'la ilgili iddia şu, işte bir yere yurt dışında, bu yasa dışı bahis biliyorsunuz daha çok yurt dışında yerleşik durumlar, D J'lik yapmaya gidiyor. Kerimcan Durmaz, işte benim bildiğim eskiden tren kulüpler vardı Anadolu'da, tren diye, hala var mı bilmiyorum gerçekten. Oralarda işte Türkçe şarkıların üzerine D J'lik gibi yapıp böyle şey playback gibi hani söylüyor falan, işte milleti maksat eğlendirsin gibi işte bir şeyler. Neyse gene öyle bir şey için yurt dışına gidiyor. Arkasında da İşte deyin ki benim televizyon, şu arkamdaki televizyon gibi L E D ekranda işte ne yazıyorsa orada bilmiyorum, bakmadım, o gözüküyor ve dolayısıyla hani bunun reklamını yapmaktan ve teşvik etmekten dolayı gözaltına alınıyor, sonra da tutuklanıyor. Sadece o değil, bir kişi daha oyuncu, o da tutuklanıyor. Atakan Yılmaz çıkarıldığı mahkemece ikisi de tutuklanıyor. Kerimcan Yılmaz, şey Kerimcan Durmaz, Yılmaz diyorum, diyor ki ben sahne almak için orada bulunuyordum, farklı bir amacım yoktu. Yasa dışı bahis reklamı yapılacağından haberim bile yoktu. Zaten ben kendi sosyal medyamdan paylaşım yaptığımda kesinlikle arkamda bulunan L E D'de bahis reklamının olmamasına dikkat ettim. Anlaştığımız kişilerin bu işi yaptıklarından habersizim, zaten habersizdim. Zaten bilseydim gitmezdim filan diye şeyi var, ifadesi var. Ama tutuklandı, duruşmasında çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Gerçekten bir fikrim yok. Fakat şimdi burada Kerimcanlar ya da onun gibi diğer ne bileyim hani daha oyuncu, bunlar bu işin kurbanı arkadaşlar. Ya da belki şimdi ben burada iddia olarak söyleyeceğim, hani bir şey yapmayacağım. Belki de hani çok ciddi bir rakam e, verdiler, nefsine yenildi filan, bilmiyorum, tamam mı? Yani sadece öngörüyorum. Fakat burada ben şimdi bir ismi aradım bu konularda önemli şeye sahip, hukuki bilgiye de sahip. Dedim ki ya Kerimcan Durmaz işte tutuklandı. Saadettin Saran'ın yasa dışı bahisten hakkında gözaltına alındıktan ne hikmetse, şimdi normalde sizi gözaltına alıyorlar ya, sizin hakkınızda tutuklama kararı mı verildi veya yurt dışına çıkış yasağı mı verildi? O anda ya siz oradayken veriliyor zaten, bekliyorsunuz hani bir şekilde. Bu oluyor. Adam yurt dışına gidiyor. Bak şimdi garabete bakın. Ondan sonra hakkındaki yurt dışı çıkış yasağı belirleniyor. Pardon, burada yasal olarak biraz tuhaflık yok mu? Yani Saadettin Bey, Saadettin Saran bir sermayedar olduğu için mi böyle bir ayrıcalık tanındı? Veya bunun açıklaması nedir? Mesela birinci nokta bu. Ya biz hukuk önünde eşitsek, iş adamı olsun, Kerimcan olsun, ne bileyim ben oyuncu olsun, başkası olsun. Hani eşit değiliz de hani diyelim ki eşitsek. No, yani kağıt üzerinde eşitiz diyelim aslında, düzelteyim. E şimdi adamı gözaltına alıyorsunuz. Sonra kararı yurt dışı çıkış yasağını bir, yani adamı ya gözaltı süresi hani üç günse o tuttuğunuz süre zarfında söyleyip evine gönderirsiniz. Ya da yani hakkında herhangi bir işlem yapılmadı, yollarsınız dersiniz. Yani kararı bekletip de sonra açıklamak, ya burada bir garabet var. Bakın bir kere burada çok kimse buna dikkat çekmedi ama burada bir garabet var her şeyden önce.
İkincisi, şimdi Saadettin Saran'la ilgili iddia, kendisinin spor kanalları var ve aynı iddia Acun'da da var arkadaşlar. Sadece Saadettin Saran değil. Şimdi Acun <coughs> Eksen'de ve Saadettin Saran işte S-Sport'tu galiba, bilmiyorum, ben çok hani izleyicisi değilim spor kanallarının, özellikle futbolun. Hele Fenerbahçe'nin bu durumundan sonra hiç değilim. <laughs> Şimdi onların iddiası şu: ben kardeşim maç yayınlıyorum, ne yapayım o esnada işte orada da bilmem ne çıkıyor, işte bir ekranda şurada burada L E D'de, ben ne yapabilirim? Peki yani gerçekten öyle mi peki? Bir kere bunun araştırılması lazım her şeyden önce. Yani hem Acun Ilıcalı hem de Saadettin Saran özelinde gerçekten mi öyle? Yoksa o maçların ham yayınından farklılıkları var mı mesela? Yani ham yayınlarını gösterdiler mi? Şey vardır şimdi canlı yayınlarda siz servis sağlayıcısı, hani yayını ben aldım buradan, işte diyelim ki üzerine logomu bastım, onu bastım, bunu bastım. Ya da acaba ben anlaşmayı bunun oradan yayınlanması üzerine yapma ihtimalim var mı? Belki de ben dedim ki ya benim başım belaya girmesin, ya benim haberim olmasın, ya ben bu işten nasıl ceza almam demiş olabilir miyim? Yani bu soru soruldu mu mesela, neden olmasın? Ben soruyorum en azından. E, yargıda işini iyi yapan insanlar var, muhakkak soruyorlardır da cevap alıyorlar mıdır? Bunu bilmiyorum mesela. Niye başka kanalların maçlarında olmuyor da özellikle Eksen'de, Acun Ilıcalı'da ve Saadettin Saran'da oluyor mesela? Şimdi bunlar önemli sorular. Cevabı, hepsinin cevabı bende değil. Bir de bazı sorular var. Şimdi mesela arkadaşlar, tamam hadi Kerimcan Durmaz'ı aldılar içeri. Kerimcan Durmaz bir yasa dışı bahisin şeyini mi tutuyor? Çeşmenin başını mı tutuyor? Yok, yani en fazla tahminim bundan menfaat, hani reklam menfaati sağladığı en fazla. Yani bir çeşmenin başını tuttuğunu düşünmüyorum bakarsanız. İşin peki niye yani burada Kerimcan Durmaz gözaltına alınıyor da o zaman mesela Galatasaray, koca bir Galatasaray ya, koca bir futbol takımı. Adamlar formaya sponsor aldılar ya ve haber sitesi dediler utanmadan. Bak şimdi Fenerbahçe, Galatasaray falan ayırmadan gidiyorum farkındaysanız. Acun, işte şey, Saadettin Saran, bunlar Fenerbahçeli isimler. Hani sonra yok sen onu dedin bunu dedin şeyi yapmayın bana. Şimdi bakın sahnedeyken arkasında L E D ekranda yasa dışı bahis reklamı yapılan Kerimcan Durmaz tutuklandı. Bunun ismini özellikle almadım ki başı derde girmesin bu arkadaşın. Alenen bahis reklamı alan ve doksan dakika sahada bu reklamı yayınlayan Galatasaray'ın hiçbir yöneticisi hakkında işlem yapılmadı. Arkadaşlar bak bu adamın forması var orada. İşlem dahi yapılmadı. Allah Allah. Peki burada bir enteresanlık yok mu sizce? Şu bilgiyi de vermek isterim. Kerimcan Durmaz da yani yasa dışı bahis operasyonları kapsamında tutuklandı. Peki son dönemde yasa dışı bahis operasyonları neden hızlandı? iki bin yirmi dört yılı bütçesinde tahsil edilmesi hedeflenen şans oyunları vergisi tutarı elli dört milyar dokuz yüz on dokuz milyon liraydı. İlk on bir ayda tahsilat yüzde altmışta kalarak otuz üç milyar üç yüz yedi milyon lira olarak gerçekleşti. Arkadaşlar bu sistemde bir tekelcilik var ve bu sistemi çeviren bir bürokrat var. Kim bilmiyorum bu arada. Ya da etkili biri var, bir siyasi. Başka türlü bu adamlar göz göre göre bu kadar ya ben bilmiyorum şeyde orada sahada vardı diyemezler. Ve bu operasyonlarla bakın verilen mesaj şu: hacı bu işte kartel var. Biz yayılmıyoruz. Bahar yapabilir, Ayşe yapabilir, Fatma yapabilir, örnek uyduruyorum. Ama işte Veli yapamaz, bilmem kim yapamaz falan. E şöyle bir gözdağı da verelim, bir Kerimcan'ı da şey yapalım. Bir kurban nasıl olsa yani zurnanın son deliği bile değil bu kapsamda bakarsanız arkadaşlar. Hani yani şeyin bataklığın içindeki sinek bile değil yani burada Kerimcan'ı. Bırakın ben, bana ne tan- tanımam etmem ha bu arada Kerimcan'ı. Bir şey bilmiyorum ama bir bataklıkla ilgileniyorsak Kerimcan orada sinek bile değil yani. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Kerimcan Çerez demiş Ramazan Bey. Aynen öyle işte onu anlatıyorum. Şöyle bir Acun Ilıcalı hakkında yasa dışı bahis soruşturması. Bu iki bin yirmi dördün Kasım'ında gündeme geldi. E, soruşturma başlatıldı diye. Sonra her ne hikmetse üstü kapatıldı. Bilmiyorum. Siz bilen var mı haberi? Var mı? Saran da itiraz etmişti. Oda T V'nin haberini aldım ben de. Yalanlamıştı. Adli kontrol altına, hani gözaltına alındı haberi sonra çıktı. Şimdi bu işin arkadaşlar bakın buradan şunu bağlayacağım. Dilan Polat dosyası, Dilan Polat da ilk tutuklandığında hatırlayın herkes neyi konuşuyordu? Turbun büyüğü yasa dışı bahis diye. Sonra ne oldu? Orası apar topar kapandı. Aman yok canım onlar vergi ödemiyorlarmış. Yok öyle yasa dışı bahis mayıs filan öyle aa onlar o işlere girmezler falan dendi. Aynen enerji dendi. Üstü kapandı. Şimdi Acun üstü kapandı. Bak var demiyorum ama no, ol, yok veya var anlayamadık ki. Saadettin Saran ya üstü kapanmadı da adam gözaltına alındı. Yurt dışına gitti. Hakkındaki yasa yurt dışına çıkma kararı adamdan sonra çıktı. <laughs> Ya hukuk, hukuken hiç böyle bir şey görmedim ben ya. Avukata da sordum. O dedi ki ben de hiç böyle bir şey görmedim. Bu normal bir şeydir, olası bir şey de değil diye. Bunu da sorgulamıyoruz. İşin bir başka boyutu daha var. Ne yazık ki kumar ve porno bir arada ilerliyorlar. Siz şimdi hani en azından şuradan deneyimliyorsunuzdur. İşte ne bileyim hayatında hiç böyle korsan film izlemişsinizdir. Bir, bir giriyorsun işte ne bileyim film adı söyleyin, uyduruyorum Vesikalı Yarım izle filan. Bir tane siteye yönlendiriyor sizi. Bilmem ne film bir şey filan. Veya hiç filmle alakası olmayan izlemeye kalkarsınız. Anam elli tane yasa dışı bahis, o şey, bahisçiler çıkar farkındaysanız. Ve sürekli böyle Rus kadınlar işte tıklasana falan diye acayip acayip diyaloglar. Şimdi bu aynı zamanda bazı porno siteleri, bildiğiniz porno yani giriyorsunuz işte porno yani yetişkin pornosu siteleri var. Bunlarda da Zaten yasa dışı bahis reklamlarını görüyorsunuz. İşte canım, cicim, Ruslar. Bu porno sitelerinde de yapılan şöyle bir şey oluyor. Mesela diyelim ki siz de bir porno sitesi açacağım dediniz. Yani örnek olarak anlatıyorum bunu. Öyle bir niyetiniz yoktur da. Devlet hemen kapatıyor. Erişim engeli getiriyor. Çünkü zaten yasak. Ama bilinen bir iki porno sitesi hiç kapanmıyor ne hikmetse. Ve işin enteresan yanı diğerleri kapandığı için de bütün trafiği de o kapanmayan bir iki site alıyor. Ay bir de onlar reklam almıyor mu? Yasa dışı bahis reklamı falan. Bak sen şu Allah'ın işine. Resmen trafik kendiliğinden öyle bir Allah'ın işiymiş gibi o iki şeye yönleniyor. Siteye yönleniyor. Yani çok oyuncu sevilmiyor bu sektörde. Ben onu anladım. Yani her sektörde sevilmez. Ne bileyim ben ilk böyle senaristliğe başladığımda böyle senaristler ezikler dışlarlardı. Zor oldu kabul etmeleri filan. Sonra hani ilk muhabirken de benzer şeydi. Ama anladığım kadarıyla buradaki oyuncuları belirleyenler, fazla oyuncu istemeyenler, kartelleşen dünyalar, sorgulanmayan şeyler ve içeriye atılan garibanlar var. Yani ve olaylar Türkiye'de geçiyor. <laughs> Yani bilmiyorum anlatabildim mi size? O yüzden yani e, Kerimcan tutuklanmış, işte diğer oyuncu kim adını bilmiyorum tutuklanmış. Bunlar dediğim gibi bataklıkta sinek bile değil yani. Hiçbir önemi yok arkadaşlar. Hiçbir önemi yok yani. Size bu trafiği en azından e, anlatabildiğim ölçüde anlattığımı düşünüyorum. Bilgi aldığım yerlerden. Yasa dışı bahisçiler değil bir kere kesinlikle. E, hiç Allah korusun. Ama üç aşağı beş yukarı bunu bilen hukuk e, camiasından insanlar var. Sistemin nasıl döndüğünü üç aşağı beş yukarı, hakimleri, savcıları çok çok aştığını. O yüzden bunu da belirtmek isterim.